Babam Numan Türkmen, 1900 doğumlu, Mucur, Çatıroğlu Mahallesi'nde doğmuş. Babasının adı Hacı Halil Türkmen. 1920'de askere alınıyor babam. Askerdeyken 1. İnönü Muharebesi'nde hücuma kalkıyorlar Yunan alayına karşı. Bu alaya hücuma kalktıkları sırada 3 tane mitralyoz sağ baldırından babam kurşun yiyor. Orada yere yığılıyor. Tabi askerler hepsi gidiyor. Kimse kurtaramıyor babamı. Babam yarasını, bacağındaki yarasını sararak bir ahıra sığınıyor. Ahırın en ücra köşesine, görünmeyecek yerine gidiyor. Önce Yunan askerlere geliyor. Ahıra giriyorlar. Orada tavukları falan çalıyorlar ama babamı göremiyor. Sonra sabah sabah olduğu zaman köylü kadınlar inek sağmaya geliyorlar. Babamı görüyorlar. Babamın ben Türk askeriyim, Yunan değilim deyince ona sahip çıkıyorlar. Yaralarını sarıyorlar. Onu hastaneye, askere teslim ediyorlar. Bozüyük'e gidiyor babam. Bozüyük'ten tedavisi sürmeyi olmayınca trenle Eskişehir'e götürüyorlar. Eskişehir'e giderken Batı Cephesi Komutanı İsmet İnönü askerleri ziyaret ediyor. Geçmiş olsun ziyaretinde bulunuyor. Bu sırada babamı görüyor. Babam diyor ki doktorlar benim ayağımı kesecek kumandanım, benim ayağımı kurtarın diyor. Bunun üzerine İsmet İnönü doktorlara talimat veriyor. Bu çocuğun ayağını kurtarın diyor. Doktorlar da babamın ayağını kurtarıyor. Kesilmekten kurtarıyor ama 10 santim kısa, topal olarak yaşıyor. Babama da İsmet İnönü 5 lira para, biraz kuru üzüm, biraz leblebi hediye ediyor. Babam bunu ömür boyu unutmazdı. İsmet İnönü'yü, Atatürk'ü çok severdi. Onlar hiç uyumaz. 2 saatten fazla uyumazlar derdi yani. Babam yaralandıktan sonra Eskişehir'de hastanede bir yıl tedavi görüyor. Bir yıl tedaviden sonra toparlayarak da olsa yürümeye başlıyor. Bunun üzerine trenle eski adı Çıplak, yeni adı Sarıkent olan tren istasyonunda babamı indiriyorlar. O da yaklaşık buraya 45 kilometre falan mesafede bir tren istasyonu. Orada babam iniyor. At, eşek ne bulursa, kim ne verirse onların verdiği yiyeceklerle Şatıroğlu Mahallesi'ne kadar gelmeyi başarıyor. Gelince de burada babamı evlendiriyorlar ve 11 tane çocuğu oluyor babamın. En son benim. Ben 1960 doğumluyum. Babam 60 yaşındayken ben doğmuşum.